Ayşe yanımda.
Arkadaşlar ben Nil'e çok benziyorum bu arada.
Evet.
Ama bizi tek ayırt etme yönteminizi daha göstermedim.
Saçlar.
Bu arada bizim boncuğumuza kadar her şeyimiz aynı. Bakın.
Evet.
Sadece ben bir tık daha sesim kalın ve saç rengim de öyle. Doğuştan.
Harley Quinn.
Ya, sen gerçekten akıllanmayacaksın ya.
<laughs> Akıllanmayacağım.
Bırak artık şunu bak, Nil kızacak bak. Masasını batırdık, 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 batırdık.
Bir de tek ayırt etme yöntemi şu.
Ben daha komiğim.
Aynen. Ve o huylanmıyor.
Heh.
Huylanmıyor. Aman ne demişim. Ayşe huylanmıyor. Masa şey oldu.
Bana Nil dedi. Gayet doğru.
<laughs> Çünkü ne benziyor mu?
Sadece size son bir tık daha kalın.
Kanka bu arada şey diyeyim. Hani şey sanmayın. Nil sizi kandırıyor sanmayın. Bu aynı giyiniyor bunlar sürekli. Çünkü aynen.
Çünkü aynı evdeyiz. Ben onlara misafir olarak geldim şu an. Ve o bu arada şu an pijamalı olabilir. Ama o giyindi mi üstünü? Hala pijamalı mı?
Yok yok giymedi daha.
Giyinir video çekersek. Aynı giyineceğiz, emin olun.
<laughs> Yani mesela bir tane videoda iki taneni görebilirsiniz.
Tek farkımız saç boyaları az önce.
O yüzden şaşırmayın, ben size söyleyeyim.
İki Nil şüpheli. Ben Nil miyim kanka?
Aman.
Kanka yeter artık.
Ya. Oraya mı değil, buraya mı yapacağım? Şuraları da yapalım.
Ama o şimdi kanka vallahi Nil olsaydı ne diyeyim seni gebertirdim.
Bu arada şöyle diyeyim ben
Adaşım. Adaşım. Ayşe, ay Nil'i mi daha çok seviyorum beni mi?
seni tam da onu söylüyordum. Ben Ayşe'yi daha çok seviyorum. Çünkü daha candan.
Ha ha ha.
Şunu yapacağım ama boyanırsa çok kötü olacak.
Çatla bakalım.
Evet.
Bence Nil ona takmaz ya. O da yapıyor zaten böyle şeyler.
Takıyor. Takmaz mı diyorsun?
Kanka.
Ha.
Can.
Evet. Eve hırsız girdi diyeceğim şimdi. Beni de ölecek.
Arkadaşlar bu arada beni göremeyeceksiniz o zaman. Benim güya eksimi göreceksiniz. Bu arada ben ondan bir tık bir kiloyla daha fazlayım.
Da bu dövme kalın.
O yüzden daha şeyim yani.
Ayşe daha candan bu arada. Ben o yüzden Ayşe'yi daha çok seviyorum.
Allah razı olsun bebeğim.
Bebeğim bak işte bu.
Bu arada ben bir ara Harley Quinn aşığıydım. O yüzden saçlarım böyle.
O yüzden <laughs> saçı böyle. Ama doğuştan öyle onun saçı. O yüzden Harley Quinn Ayşe zaten. Bu ne? Kanka bak Nil almış.
Oo, Nilcim hayırlı olsun.
Yeni mi aldı acaba? Sen ne gidiyor alışverişe diye biliyorum ama.
Yo, ben de gitmiyorum. Beni okula bırakıyor.
Senin okula
Sen benim gittiğim okulu biliyorsun değil mi?
Hı hı. Şey koleji değil miydi o?
Hı?
Şey kolejiydi.
Hangi, ne koleji? Evet. Ve ben dans etmeyi o kadar çok sevmem. Ben daha çok... Ay.
Aynı ben değil mi bu arada? Kişisel özellikleri ben, dışsal özellikleri Nil.
İkinizin karışımı.
<laughs>
Bu ikisi evlendi, beni de orada.
Kız da kız.
Yeter artık.
Ya son bir kere gözümü yapacağım.
Ay, manyak mısın?
<laughs>
Kanka o çıkmaz.
Tamam neyse şimdi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada beni birazdan göremeyeceksiniz çünkü benim gitmem gerekiyor. Şu an kameramanlık yaptım ama bakmayın. Benim asıl görevim öğrenci.
<laughs>
Kanka bu ne?
Yara.
Kanka ben hırsız karakterine mi bürüneceğim?
Aynen.
Ama bence hırsız gitmiş olsun kanka. Bir dakika.
Nil arıyor.
Alo? Tamam 15 dakika geliyorum. Tamam. Kanka annem aradı. Arkadaşlar ben birazdan gidiyorum. Yani beni göremeyeceksiniz. Ama gerçekten sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Bana Harley Quinn de diyebilirsiniz.
Ya ben bu kıza nasıl uğraşacağım ama şimdi.
Valla öyle böyle yok uğraşacaksın.
Dur bir dakika.
Bu arada ben dansı çok sevmiyorum.
Bir dakika. Alo. İptal edin.
Kanka mal mısın ya?
Bir dakika, annenin ismi neydi? Annenin ismi neydi? Anne Neslihan abla.
Hayır Mira.
Neslihan abla.
Hayır.
Vallahi 20 dakika daha. Lütfen lütfen 20 dakika daha. Lütfen 20 dakika daha.
Ay
<laughs> Tamam.
Hayır Miray, telefonum açık bile değil.
Hayır açıktı.
Değildi Miray.
Yazdım.
Böyle yapamazsın Miray.
Yazdım ya, yazdım yazdım.
Miray benim annemi biliyorsun.
Tamam yazdım, arıyor bana.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Kanka senin, bir dakika, senin en yakın kankan kim? Senin en yakın.
Yani şimdi ben farklı okulda okuyorum. Adı da.
Ben değil miyim?
Sen kuzen olarak kankamsın. Ben şimdi bir tane kolejde okuyorum. Adı nokta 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 kolej.
O biliyor. O hatta çok seviyor okulu.
Ama ben gittim okulu daha çok seviyorum.
Evet, öncüyü daha çok seviyor.
Niye? Şey, info veriyoruz.
Ha?
Senin okulun sana niye benim okulum? Reklam geçiyorum.
Kanka seni biliyorlar ya.
Mantıklı.
Mira o geçmez.
<gasps> Yok geçiyor. Satınca geçiyor. <laughs> Merak etme.
Ha, geçer. Miray tamam abartma o kadar.
Vallahi geçiyor.
Arkadaşlar bu arada gaddarlığım değil.
<laughs>
Gaddar yenge. Aynen Nil'e benziyor. Ama ben oynamayı sevmem bu arada. Bu sırada ben.
Kime?
Ben dans etmeyi çok sevmiyorum ya.
Saçma.
Nil daha çok seviyor. Bence. Kız böyle.
Bence de. Kanka bak konuşuyoruz tamam mı? Şimdi bak şöyle. Şimdi ben dedim tamam mı? Sen benimle konuşuyorsun bak şöyle.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Aynen böyle bak.
Nil arkamdan cadılıklar, cadılıklar peşinde.
Bazen de konuşurken şey yapıyor. <laughs> Yapıyor. Neyse şimdi ben yatıyorum şurada. Birazcık dağıtacağız yine.
Bence peluşlarını dağıt bu arada.
Öyle yapacağım zaten.
Çünkü artık anlar yerlerini dağıtırsan. <laughs> Arkadaşlar ben o kadar çok Nil'e benziyorum ki. Benim bu dişlerim çıktı.
Aa bak bu ne? Penguş gitti. Ha, geldi.
Sen... Aa. Miray. Neden masasını gebertmek istiyorum aşkım.
Neyse ben yatıyorum.
Arkadaşlar benim hemen birazdan saklanmam gerek ama hadi bunları temizlemeyeyim, kan gibi durur. Miray! Bak bunu unuttuk, saç boyası.
Ay vallahi anladım.
Nil bunu kullandığımızı görürse bu arada bizi gebertir.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar şimdi hemen.
Birini göster. Ortalığı çek bir de. Kalk. Uy, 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 uy.
Tamam tamam kanka abartma.
Tamam iyi böyle.
Arkadaşlar Miray şu an böyle. Miray bu nasıl geri dönüyor? Evet arkadaşlar ben de hemen gidiyorum. Miraycığım sen kameraları falan ayarlarsın. Hadi öptüm aşkım.
Bay bay.
Alo kanka. Ay alo merhaba. Bir şey diyeceğim kanka. Kanka ben Ayşe.
Ne?
Ayşe. Kanka bir şey diyeceğim. Sen videoyu durdur bence. Ben onu az önce aradım.
Ha?
Azıcık geç gelecekmiş. Tamam.